Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman Kılıç. Yani normalde kendi ismimi de söylemem ama neyse boşverin. Size üzücü bir haber vereceğim. Gerçi zaten üzülmezsiniz zaten, videolarım çok izlenmiyor. Size bir şey diyeceğim. Hani ben Suriye serisi yaptım ya arkadaşlar. Artık seriyi bitiriyorum. Normalde hedefim dünyayı fethetmekti arkadaşlar ama yani bu hedef yarıda kalacak ve ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Neydi? Teslim ol yapacağım. Aynen. Dur bir dakika. Ayarlara gel. Aynen öyle yapacağım. Çok iyi ilerledik seride. Evet, gerçekten güzel fetihler falan yaptık. Fakat seri tutmadı. Yani o yüzden de seriyi bitireceğim. Mecburi olarak. Yani birkaç bölüm ilerlettim ama bu bölümde bitiriyorum arkadaşlar artık. Ve teslim ol deyip ve bitiriyoruz artık. Evet bakın, hatta size göstereyim şöyle. Bakın hey gidi hey be. Bakın görüyor musunuz? Bakın nasıl ilerliyoruz. Siz de sizi sadece ilerleyişi bırakacağım. Diğer gelecek videolar gelir mi bilmiyorum. Yani birkaç seri yapabilir miyim bilmiyorum. Belki San Andreas yüklerim ve San Andreas devam ederim. Şu anda bilmiyorum. Ama oyunda aslında ilerledik de. Aga seri tutmadı. Yapacak bir şey yoktu yani. Seri tutsa ilerlerdim ben. Arkadaşlar de yeni içerikler falan filan yapıyorum. En son attığım videoyu görmüşsünüzdür. Neydi? Tommy Vercetti ile ilgili bir Gangsta's Paradise yaptım. O videoyu görmüşsünüzdür. Bir de benim şu utanç verici videom var. Bir tane shorts videom var. Allah'tan çok kişi izlemedi. Bir düşünsene bir anda ho amına böyle 1000 kişi falan izliyor var ya, ne kadar rezil olurum. Düşünsene bir de 1000 kişi de benim şeyden yani aynı şehirden, bir de aynı neydi ilçeden. Öyle bir şey olursa var ya çıldırırım lan. Vallahi. Abi şu fetihlere bak.
<coughs> Gördüğünüz gibi hala hastayım. <coughs> O yüzden hapşırıyorum. Ay hapşırıyorum diyorum. Hapşur diyorum ya. Öksürüyorum o yüzden yani kusura bakmayın o yüzden. Aga be. Hiç ilerleme de kaydedilmemişiz ha o kadar da yani. Seri de aslında seri güzel gidiyordu da bitti ya, yapacak bir şey yok vallahi. Ha bir de Arabistan savaşımı gösteriyor benim. Aga Arabistan'la nasıl bir savaşa girdiysek var ya tilt olmuşum o zaman Arabistan'a öyle böyle. Şu anda hiçbir şey yapmamışız. Yıllar geçmiş falan filan. Galiba Mısır savaşımı gösterecek herhalde. Aynen. Mısır aldık. Çok iyi. Ha, bir de şey Libya ve Tunus'un tamamını alıyoruz. Tunus'u da aldık. Çok iyi bak. Tunus'u da aldık böyle. Ondan sonra tekrar bir Arabistan savaşı. Zaten Arabistan'ın tüm Arap devletlerini yok ediyoruz. Ondan sonra da zaten seri bitiyor. Seri zaten böylece bitiyor. Aynen. Bak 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 nasıl hızlı yok ediyorum. Tak tak takır takır öyle. Güzel bir seriydi ama bitti. Yapacak bir şey yok. Keşke izleseydiniz. Niye izlemediniz? Amına. Bu arada hani şu Arabistan savaşı yaptım ya bir tane de. Yeni Arabistan'a savaştım, onu video dışı yaptım. Ve zaten bunu da burada bitirdim. Zaten hiçbir bir bok alt etmedim. Aynen. Burada da bitti. 2023 pardon 2018'de başladık. 2054'te bitirdik. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Final yaptık maalesef, üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oynar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri seviyorum.